Dinle bak ne diyor, geçmişten sesleniyor. İçinde bir öğüt var ki herkese ders veriyor. İyilik eden iyilik bulur, damlaya damlaya göl olur. Hayatın tam içinde eskimeyen sözlerle atasözleri dünden bugüne yol olur. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Sizi böyle iyi görünce ben de çok iyi oluyorum. Acaba başka kimler iyi olabilir? Bir şu ülkelerin Türkiye dışında bizi izleyen çok çocuk var. O ülkeleri bir hatırlayalım. Şimdi
Avusturya.
Avusturya, Fransa,
Fransa.
Kopenhag var başkenti. Danimarka, Brüksel var. Nerenindi? Belçika. Bunun gibi birçok ülkeden bizi izleyen arkadaşlarımız, çocuklar var. Onlara da merhaba diyelim mi? Merhaba!
Merhaba.
Ve hoş geldiniz. Bugün yeni bir atasözümüz var. Bu zarfın içinde bizi bekliyor. Ama atasözümüzün anlamını öğrenmeden atasözümüzün şarkısı da var.
Şarkısı da var.
Çok doğru. Hikayeler, oyunlar var. Hangisini önce yapalım? Oyun mu, hikaye mi?
Oyun. Oyun.
Aslında bugün bir sürprizim var. Oyun, hikaye hepsi iç içe olacak. Birlikte olacak. Hazır mısınız?
Evet. Tamam.
Bir sorun bakayım, onlar da hazır mıymış?
Hazır mısınız?
Oo, hazırlanmış. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Kaç kişiyiz burada? 8 mi? 6. 6 kişiyiz.
6.
Şimdi 6'yı 2'ye bölünce ne olur?
3.
3, 3. Üçerli gruplar yapacağız, tamam mı? Şöyle yapıyoruz. Yusra, Deniz ve Mikail bir grup oluyor. Esma, Ecrin ve Defne bir grup oluyor, tamam mı?
Yani böyle, böyle.
Evet. Ya takım da diyebilirsiniz buna. Siz bir takımsınız.
Bunlar da bir tek.
Siz bir takımsınız. Ve takımlarınızın isimleri var. Sizin takımınızın ismi renkler. Sizin takımınızın ismi de günler. Şimdi niye bu isimleriniz var biliyor musunuz? Anlatacağım hikayede renkler ve günler geçecek. Onları yakaladığınız zaman mesela atıyorum turuncu geçiyorsa renkler diye bağıracaksınız.
Tamam.
Çarşamba geçiyorsa günler. Turuncu geçiyorsa ne oluyordu?
Renkler!
Çarşamba geçiyorsa ne oluyordu? Günler. Şimdi bir manav ve bir kasap varmış. Bu manav ve kasap aralarında bir türlü anlaşamıyorlarmış. Çarşıda böyle sürekli didişiyorlarmış. Ve çareyi o zamanın kadısına gitmekte bulmuşlar. Kadı ne demek biliyor musunuz? Hani şimdi mahkemeler var ya, yargıçlar var ya, hakimler var ya. Yani suçluyu suçsuzdan ayıran, anlaşmazlıkları çözen. Evet Mikail.
Hakim. Okuldayken bunu canlandırma yapmıştık. Kostümler giymiştik ve...
Sen kadı mı olmuştun yoksa?
Hayır, ben davacıyım.
Davacı. Evet, şimdi o zamanlar, eski zamanlarda kadılar varmış bu problemleri, insanların arasındaki sorunları çözmek için. Ve o zaman kimmiş biliyor musunuz kadı? Nasrettin Hoca. Çok seviyoruz değil mi Nasrettin Hoca'yı?
Evet.
Şimdi Nasrettin Hoca anlatın bakayım demiş. Bir kere bir sakin olun. Çünkü ikisinin de yüzü kıpkırmızıymış.
Renkler!
Renkler. Hoca oturtturmuş böyle karşılarına. Bir sakinleşin, bir sakinleşin. Öfkeyle kalkan zararla oturur arkadaşlar demiş. Bir sakinleşin. Anlatın bakayım. Manav demiş ki ya ben bu çarşının manavıyım ama bu kasaptan gerçekten çok şikayetçiyim. Ecrin de bak beni taklit ediyor orada. Anlatın hoca, anlatın. O zaman yap bakayım Nasrettin Hoca gibi anlatın. Oğlum anlatın de bakayım bir.
Unutma.
Ha. <laughs>
Söyleyemedim bile.
Söyledin, güzel söyledin. Anlatın oğlum, anlatın demiş. Onlar da başlamışlar. Şimdi kasap demiş ki ya ben şikayetçiyim Nasrettin Hoca. Bu manavdan şikayetçiyim. Bir tane söyle bakayım.
Ben bir manavdan şikayetçiyim.
Evet. Şimdi niye demiş, ne oluyor? Çünkü bir tane kedisi var. Bu kedi geliyor. Ben arkamı her döndüğümde bizim tezgahtan lönk diye bir tane et kayboluyor ya. Nasıl kayboluyormuş? Bu şey.
Lünk.
Peki demiş Nasrettin Hoca. Anlat, devam et. Başka neden şikayetçisin? Vallahi hocam sayıyorum sayıyorum. Bak cuma gününden beridir kaç tane etim yenmiş. Cuma...
Günler.
Bildi Ecrin, günler. Tebrik ederim. Cuma gününden beridir kaç tane etim yenmiş. Olmuyor bu iş. Gerçekten şikayetçi. Peki demiş, sen bir bekle. Manava dönmüş.
Manav.
Manav sen anlat bakayım. Yani o kedi benim değil ki. Bu kedi geliyor bizim dükkanın önünde uyuyor. Ben de ne yapayım, uyandırmıyorum bu hayvancağızı. O da bizim dükkanın önünden oraya gidiyor. Kasap da benim kedim sanıyor bunu demiş. İyi peki demiş. O zaman senin şikayetin ne? Evet demiş. Asıl benim şikayetime gelelim. Bir tane papağan var demiş. Böyle yeşil bir papağan. Yeşil bir papağan. Renkler. Herkes söyledi. Tebrikler. Yeşil bir papağan var. Ya geliyor. Benim bütün meyvemi yiyor papağan. Ben bu papağandan da şikayetçiyim. Yok, papağandan şikayetçi nasıl olunur ya? Ben bu kasaptan şikayetçiyim demiş. Nasrettin Hoca da siz bir sakinleşin. Yani bu çözülemeyecek sorunlar değil. İnsan bu yüzden kavga mı eder? Bu yüzden tartışır mı yahu demiş. Ne yapacağız o zaman demiş Nasrettin Hoca. Ben çok güzel bir çözüm biliyorum. Öncelikle sen kasap efendi bu kediyi her gün besleyeceksin ki o kedi gelip senin etlerini yemeyecek. Manav efendi sen de bu papağana her gün gideceksin, çarşının bir köşesinde yem vereceksin ki gelip senin meyvelerini yemeyecek. Önce bir gidin bakayım bunu yapın demişler. Aradan böyle cuma olmuş, cumartesi olmuş, pazartesi olmuş, günler geçmeye devam etmiş. Günler. Nasrettin Hoca'nın karşısına gelmişler. Bu sefer arkadaşlarımı böyle elleri omuzlarında gülüyorlar. Teşekkür ederiz Nasrettin Hoca demişler. Hoca da demiş ki ya bak beni dinlemeseniz ne olacaktı? İşte burada aslında atasözümüz.
Hep kavga mı?
Hep kavga edecekler ve boşu boşuna bu yüzden kavga mı edilir? Hiçbir şey yüzünden kavga etmemek lazım. Her şeyi çözebiliriz değil mi konuşarak? Öfkeyle kalkan,
Kan zararlı oturur.
Zararla oturur.
eğer öfkelerine yenilselerdi, Nasrettin Hoca'yı dinlemeselerdi belki de çok zarar göreceklerdi. Şimdi şarkı için hazır mıyız?
Evet.
Seviyor muyuz şarkıları?
Evet.
Bir sorun bakayım hazırlar mıymış?
Hazır mısınız?
Bugünkü atasözünü oyun oynarken öğrendik. Günleri ve renkleri hikayede fark ettik. Öfkeyle kalkan zararla otur demiş atalar. Nasrettin Hoca'nın kararına sevindi hayvancıklar. Ataların sözünü öğrenip uygulamalı. Öfkeyle kalkıp da zararla oturmamalı. Hazır mıyız?
Evet.
Atasözleri, hey atasözleri, hey anlamını bilmeli. Her çocuk öğrenmeli. Atasözleri, hey atasözleri, hey. Bize mirastır geçmişten Türkçemizin zenginliği. Kaldırın bakalım, ses çıkarın hey atasözleri. Güzel Türkçem. Hoşçakalın diyelim. Hoşçakalın.